Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Niye bağırıyorsun lan dediğinizi duyar gibiyim, ben de bilmiyorum.
Tam baş.
Bugün Top'ta Tahm Kench oynuyoruz. Farklı farklı türler oynayacağımı söylemiştim. Jungle'da öyle yapıyoruz. Top'ta da öyle yapıyoruz. Her rolde böyle yapacağız. En sonunda bunların derlemelerine bakacaktık. Eray yine dalıyor. Kendini benim supportum sanıyor da değilsin oğlum ya.
Ama ben senin içine bineceğim, gel buraya.
Tahm Kench. Bugün tank oynayacağız top lane'de arkadaşlar. Bir bakınalım.
Aha aha aha.
Geldim de. Master olacak mı hala ya? Kanka sanki kaybederiz burayı, ne diyorsun?
Bir tane mana akışı yüzüğü alayım da ben.
Yeter. Kaç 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 kaç.
Katarina çok açgözlüymüş.
E açtı sandım da yaklaşıyorum bana yatsın. İn sene de görüşürüz. Yollarımız ayrılıyor. Late'de buluşacağız. Sen Ezreal öldü kanka.
Eyvah.
Lucian'a gitti bile.
Bak gör yanımdaki ADC'yi gör.
Rahat ol, hallederiz. Rahat ol. Master Yi'de çok korkutan bir şey dikkatimi çekti.
Seriye vurması sıkıntı.
Adam kanka yıldız oyuncu. Nasıl şaka? Çok komik şakaydı ben. Aha Warwick gidiyor.
O seni keser. Haberin olsun.
Savaşmam ki.
Hı, o zaman kesemez.
Mini savaşırım. Lan bir tane daha vurup Q'yu atsaydım ben kesiyordum. <laughs> Ya yanlış oynadım. Daha erken kesebilirdim bu adamı. Şu an flash'ı da yok. TP'sini atsın gelsin. Ben bir de E açacağım şimdi. Bak bak bak. Gelip bana dalarsa bir tur daha keseceğim, gıcık olacak. Tahm Kench oynuyoruz bugün. Amacımız 3 yük yapıp biliyorsunuz ki Q'muzla stun atacağız, döveceğiz. E'mizin bekleme süresi çok düşük. Bunu da sürekli kullanacağız da. Eray'ın koridoru şaşırtmıyor.
Üzücü. Çok üzücü.
Hocam. Hocam. Let's go. 2-0 olduk ve bu kadar minyon kaybetmeyecek. TP atacak bu sefer arkadaşlar. Bu sefer TP atacak. Aynen öyle. Aman aman görüldük bir an. Şimdi Tahm Kench'te ilk ne fullüyoruz diye bir soru gelecek büyük ihtimalle de Q fullüyoruz.
Q.
Hemen cevaplayalım. Hemen açtım. Bir tane vurayım. Q. Üstüne selamünaleyküm diye çıkıyoruz. Bir daha takas. Burada Warwick bu nasıl bir karakter diyor. Bir yerden görmüş Warwick tapa almış. Şu anda Tahm Kench'le tanıştı kanka. Tahm Kench'in şakası yoktur. Burada işler ciddi.
Ve bu oyunda arkadaşlar tanklar gerçekten çok vuruyor.
Vurmuyor kanka tank.
Yani normalde bu tarz oyunlarda, LoL tarzındaki oyunlarda tanklar hasar vurmazlar. Gerçekten çok tank olurlar ama hasar vurmazlar. Bu oyunda tank oynayanlar sıkılmasın diye onlara boldan boldan hasar koymuşlar. Ve bunları temel yetenek olarak koymuşlar. Yani karakterin zaten yeteneği vuruyor. Sen üstüne bir de basıyorsun birazcık. Sonra çok zevkli şeyler oluyor. Orayı kapışan mı lan? He? Şu an savaşabileceğini falan düşünebilir de mümkün değil arkadaşlar. Mümkünatı yok yani. Bu adam bizde o. Biraz böyle korkuyor gibi. Biraz korkuyor gibi. Em var. Açtım E'mi. Hocam öldün sen. Viego da onu ben alayım. Ah ulan ya, çok iyi düşünmüştük. Az kalsın alıyorduk o kill'de. Hocam top lane dominasyon diye bir şey duymuş muydunuz tanklarla kurulan?
Bot.
Botta acı çekiyorsun değil mi sen? Geleceğim geleceğim. Rahat ol, geleceğim. Bu adamı keseyim artık. Çok dolaşıyor burada. Minyon aldırmıyoruz. Minyon zaten yasaklandı Warwick'e biliyorsunuz. Ha, kokluyor beni. Hadi oğlum oyna. Bak burada Tahm Kench var. Ama akıllandı da yani. Kaç defa denedi. Yok, ölmüyor Tahm Kench. Master Yi'yi çağırıyor. Master da diyor ki ulan ikimiz de keser bu adam diyor. E'ye bastım. Aa! Kalkan almayı unuttum. Master da diyor ki ulan ikimiz de keser bu adam. Oğlum çok kötü geliyorum. Çok fena geliyorum. Siz bekleyin orada bak. Bekle oğlum, bekleyin lan. Bekleyin geliyorum. Dakika 14'te önce tabii toteme TP atamıyorduk. Işından değişti. Güzel. Bot lane'imiz gerçekten oyuna döndü. Yalnız hissetmeyeceğim. Alamet gidiyor olabilir. Çaresizlik TP'si olmuyor. Lane'e basacağım. Çünkü zaten kullanamıyoruz. Sonraki 14'te gelir. 14'te basarız bir yere. Ben bu koridoru ittirip gezeceğim bu arada. Warwick'i bırakıyorum. Ne hali varsa görsün. Gezmeye gidiyorum.
Ama barikat güzel para veriyor, haberin olsun.
Hadi bay bay. Barikat alamıyoruz ki. Kulenin altına yürüdüğüm an kule bana dönüyor. Gün ateşinden. Gün ateşi diyorum.
Yok, Warwick'e vur. Warwick Q'larını at işte şu an boş.
Ha?
Allah.
Warwick savaş istiyor. Flash yok.
Baitlendin hocam.
Hocam o Q Master'a gitmedi.
Sen niye ısırmadın onu?
Güzel. Kime? Aa, ultim var.
Master.
Lan benim ultim var.
Yani.
Arkadaşlar LoL'de bir yeteneğiniz daha var.
Güzel.
Q ve E'den sonra ulti yeteneği. 7 levelde açılıyor. Oğlum ben bunu niye ısırmadım? 7 levelde açılıyor diyorum. Bir de 6'da açılıyor. Ulan ulti atmayı unuttum.
Bana ne amına?
Güzel. Eray double attı.
Yes. Ama öldüm.
Seni bir yerim. Bir tükürürüm. Yüz vura vura da keserim. Merhaba. <laughs> Alttan kanka ödül çıktı. Tak diye böyle çıkıveriyoruz.
<chuckles> Gördüm. Kaç?
Bak canımız gitmiyor canımız.
Bu da dikenli yeleği niye hala almadın efendim? Dakika 18.
Şimdi alacağım işte. Başladım ya.
Efendim karşılaşmanızda
Şu an çiviliye gidiyorum hatta dümdüz. Bir barikat alır mıyız? 3 saniyemiz var. Hayır ya.
bu kadar önde olduğum için aga be.
Son saniye gitti biliyor musun? Üzüldüm. Kim?
Ben geldim.
Bizi bilmiyor.
Vur kardeş. Ha vurdum şurada.
Ya sen gel buraya artık. Lan! Kanka ben W'sunu yeme sanıyorum. Eski Tahm Kench. Eski Tahm Kench'ti arkadaşlar. W'nüz yeme yeteneğiydi. Ultiniz W'nuz olan yetenekti.
Aynen.
Ve W'ye bastım kanka adam burada diye.
Aynen. Yani W kaçırdım. W'yi kaçırdım demiyor da.
Yok vallahi yiyeceğim diye bastım. Üçlük ya yerim diye bastım. Harbi diyorum bak.
Seni yiyenler yedi.
Karaktere kaç yıl önce rework geldi kanka?
<chuckles> Ben bir şey demek istemiyorum.
Çok önce geldi. Çok önce geldi.
Ben susma hakkımı konuşuyorum ve ben bu Tahm Kench'ten uzak duruyorum.
Bu Tahm Kench kanka manyak oğlum.
Ya kardeşim.
Adamı yiyeceğim diye bastım. Yakaladım yiyeyim diye. Olanı gördük ondan sonra. Canım Warwick çekti lan.
<chuckles>
Adam kasmadı da ama canım çekti yani.
Ha red çıkıyor kanka.
Geliyorum. Kuleyi bir alayım da.
Kanka red çok güzel.
Lan ilk kuleydi bir de ya. Warwick'ten çok çok iyi bir deneme.
Koş koş.
TP denemesi.
Aha.
Şöyle bir bakalım. İyi oluyor. Lan minyon yeri. Hallettik arkadaşlar. Selamünaleyküm. <laughs> Şu çıkış çok iyi ya. Aşırı iyi abi.
Evet. Onu tek püf noktası çalıdan atman.
Yani rakip görmezse bak ilk baştakini görmüyordu mesela.
Aynen.
İlk attığımız yeteneği. Warwick ne yapacak ki? Tahm Kench görmemiş ki. Adam level 1'de daldı. Warwick biliyorsun herkesi keser. Dive'larız bunu. Şu atsın istiyorum bana. Ama gün ateşi sağ olsun tabi. Hala gün ateşi demeye devam. Kanka içimdeyken eşya adamı yaktı.
Kale. Sana kötü bir haberim olabilir.
Oy abi.
Dojlamadın mı?
Dojlayamamışsın.
Yine de kanka kili aldırdım. Ama güzel bir dodge hamlesi olarak görülmüştü aslında o.
Helal. NT be hocam. Biz buna NT diyelim.
NT diyelim ve ruh gömleği alalım kanka. Çünkü Akali 10 kill.
Ben Makai alırsam da bir şey değişmiyor.
Ama Randuin ruh gömleği mi yapsam? Randuin ruh gömleği ölü adam yapayım sırasıyla.
Ya da Anetama al.
Ruş'un çünkü. Değil mi? Bağla birine.
Yani git Akali tek AP. Gerçi Morgana da AP kasıyor, boş ver.
Kanka bir de iyileştirme arttırıyor ya, ondan ruh gömleği alıyorum. Senin yıl da daha çok olacak.
O da
Benim kendi iyileştirmelerim de daha çok olacak.
kabul edildi.
İyi. İyi, çocuklar topluyor. Bottan daha kule alınmamış. Ben biraz bota gideceğim. Baron'a bir şey olmaz.
Ortada bir maç.
Baron'a daha var. Çıkınca da TP atarım.
<laughs> Dakika 18 56 kill var oyunda.
Oyun full vs kaos yani.
Aram oynuyoruz şu an sanki.
O zaman karşıda Aram askeri var kanka. Aram askeri var.
Eyvah.
O daha avantajlı. Bunların önünden şöyle. Kulelerde biliyorsunuz ki gerçekten para kaynağı. Mis gibi para getiriyor. O yüzden almayı unutmayın. Kanka gördüm.
Aha, burada 3 kişi var.
Gördüm. Konuşmak istiyor musun?
Kaç. W'nu at.
Evet. Herhangi bir CC yerseniz karakteriniz W atamaz. W iptal olur. Bunu da öğretelim kanka yani, anladın mı?
Yani kardeş.
Bunu da öğretelim. Ata niye kaçıyorsun harbiden? Anladım. Kanka bayağı zor bir oyun içindeyiz, haberin olsun.
Bana gel. Viego Penta atar orada.
Morgana'ya da dönüş lan, kara kalkanını falan alırsın. Gidip keserim lan aslında ben oraya.
Aha, bıraktılar zaten. Aha da.
Bırakacak kanka. Hiçbir şey yapmıyorum buna. Gerek yok. Bu adam beni kesemez. Oğlum. Hala deniyor ya bir de. Hala deniyor ya bir de. En sevdiğim ejder var kanka, onu alsak ya.
Oo, dağ ruhu.
En sevdiğim. Master Yi bilmece sormuş chatten.
Master Yi.
Ha bak.
Çok iyi.
Bitkinlik attı. Boşuna. Zaten stun'ı tutturmuştu.
Yani. Zaten yürüyemeyecektik. Güzel de oldu. Ejder alalım artık ya.
Oy.
Selamünaleyküm abi. Acil bir giriş yaptım, kusura bakmayın. Şöyle gideyim ben. Siz varsınız galiba hocam benim de.
Devam et.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
O şurayı da kaşı. Oha, dilin uzunluğuna bak. Vur kardeş vur.
Kanka Fury bitsin. Hocam benim çara bir şey olmaz. <laughs> Olmuyor yani. ADC'den tank oynayan birisiyim biliyorsunuz. ADC mi indim? Kanka o kadar rahat hissediyorum ki yani çok ters, anladın mı?
Böyle
Benim oynadığım rollere çok ters abi tank. Durdurayım, yakayım bir de. Bakalım eşya da yakıyor, bunu unutmayın. Bir şeyleri kesiyorken iyice yaklaşın. Eşyanın da bir menzili var bakın. Şu an bedavadan 300 hasar vurmuş. Kanka W çok kötü denedim. Ama kill aldık.
iyi, güzel.
Bir de tank oynamanın bir kötü yanı var.
Evet.
Karakterler biraz büyük. Büyük olduğu için yetenekleri çok kolay yiyebiliyorlar. Ona da dikkat etmek lazım. Kanka Randuin bitti benim.
Güzel.
Artık donmuş yürek de yapabiliriz yani, ne diyor? Saldırı hızları düşer Mastery ile Lucian'ın.
Hmm. Büyü direnci alsaydın ya ruh gömleğini. Niye?
Alayım mı hemen? Şu an alabiliyorum.
Al. Al.
Ruh gömleğine başladım. Kanka bottan kule istiyorum ya hala. Randuin tabi aktif bir eşya. Onu hemen 2'ye koyalım. Ben 2'de kullanıyorum aktif eşyalara. Hocam geldik. Hallettiniz mi? Hallettiniz. Senle biz hep böyle denk geleceğiz mi ya? Ha?
Aga be.
Bitmiyor bu savaş. Ne yapacağız? Adam havaya savruldu, yenildi, zıplatıldı, hoplatıldı, aşağı indirildi. Kanka bizim ormana dönmeye gitti lan birisi.
Ah. Ah. Beni kesmeyin lan. Aman Allah'ım.
Bizi alalım. Cooldown. İyidir.
Bile bin alayım. Bin.
Al.
Gördü ki.
Lucian'ı görmek istiyorum.
Atladı, atla bunu ulti atacağım.
Tamam kanka dur.
Öldük burada. Çıkışımız yok. Morgana'nın gelmesi her şeyi batırdı. Gelmese kaçacaktık. Flash'ım da vardı. Morgana üzdü ama ruh gömleği bitti kanka. Bu saatten sonra çok da üzemez gibi.
İyi.
Gargoyle öneriyor oyun.
Yani olabilir.
Donmuş yürek de öneriyor. Hangisini alsak ki? Saldırı hızlarını düşürmek daha mantıklı geliyor bana. Ben bunu yedim. Kestim sonra. Yok.
<chuckles> Var. Aha. 5'te 5 mi? 5'te 5 mi? 5'te 5.
Ulan. Gelin buraya. Gel.
Kanka canın gitmemiş.
Canım azaldı mı hiç benim?
Azaldı. Sonra ben biraz doldum ama yani. Sanki hani böyle şey gibi kanka.
Gitmiyor gibi yani.
Level 1'de farmları sana vuruyormuş gibi hissettim. <chuckles>
Farkı yok. Farkı yok. Oyunda da tank oynamanın kolaylığı tabi. Yani Yuumi var abi. Yuumi fullledi. Gerçekten Yuumi çok az bir şey yaptı yani. Çok inanılmaz bir artış yok yani.
Kanka senin Q'un var işte. Kendin de canı veriyorsun. Bir de üstüne
Aynen. Ruh gömleği var. Kendime daha çok can veriyorum aslında.
yani.
Em zaten 2 saniye yetenek mi olur?
Bir de ben E'ye basmadım zaten kendin yeniledi.
Gerek yok. Abi. Bize bir şey olmuyor. Abi. Abi.
<chuckles>
Abi.
<chuckles> Adam yazdığına bak tövbe haşa.
Abi.
<chuckles> Tamam <chuckles> kanka çık tamam çok eğlenceli şu an.
Koşamıyorum kanka. Hızım yok.
Böyle bitirme.
Ölmüyoruz yani. Morgana tutamaz ki oyunu.
Tutar.
Master Yi'nin rüyalarına gireceğim.
Bir Q at bakayım. <chuckles>
Abi bu nedir ya? Kaçtın mı sen şu an peki?
Şu an ölmeden para alıyor olabildiğince.
Sana kaçtığını düşündüren şey nedir?
Bir Q atsana kanka şuraya.
Atıyorum kanka, her yere atıyorum.
Dur canımız gidecek bekle. Devam et kanka. E'ni kullan. Yani.
<laughs> Hata nereden slow atıyor? Hocam.
At Q'nu. At bakayım şuraya kadar gidiyor.
Oha!
<laughs> Atsana sen.
Oha!
Çabuk çabuk çabuk.
Selamünaleyküm. Oyun özeti bu oldu zaten.
Ah.
Çocuk öldü. Viego'ya da pentasını attırdık diyelim hadi. GG VP.
Hayır, ne yapıyorsun, öleceğiz. Şuraya bir Q at bakayım. <chuckles>
<laughs> Oğlum bu reis nedir ya? Selamünaleyküm. <laughs> Arkadaşlar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Algoritma tokadını unutmayın. Bir güzel beğenip abone olup yorum bırakın arkadaşlar. Takipte kalın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.